Şimdi arkadaşlar, Tanju Özcan'ı bildiniz. Tanju Özcan şu anda sadece Türkiye'de tanınan, bilinen birisi değil. Tanju Özcan dünyada bilinen bir adam haline geldi. Suriyeliler konusunda yaptığı açıklamayla dün size gösterdik. AK Partililerin içe, üzerine e, sallama çay tanelerinden fırlattı. Tayyip Erdoğan yapıyor, ben de yapıyorum dedi. Şov yapıyor ya, şov yaptı ya. Şimdi e, bir video hazırlanmış. Aslında kendisi de söylüyor. Diyor ki ya bu çayın gölgesinde kaldı. Doğru. Şimdi bu Tanju Özcan, evet biz kızıyoruz değil mi? Kendisine günlerdir tepki gösteriyoruz. Ama farklı bir kişiliğinin de olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi C H P'lilerin hepsi olmasa da FETÖ demeye dilleri varmıyor. Buna siz şahitsiniz. C H P'li Zülfü Livaneli, C H P'li Can Ataklı. Birçoğu açık seçik FETÖ yok diyor. Darbe marbe yok, FETÖ yok, hiçbir şey yok diyor. Bunu hepimiz şahidiz. Şimdi bu kızdığımız Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan aldığı ırkçı kararı, tamam orası ayrı. Kızalım. Ama aynı Tanju Özcan'ı ben özellikle FETÖ konusundaki çıkışı konusunda alkışlıyorum. Şaşırdınız değil mi? Evet. FETÖ konusundaki çıkışı konusunda bu adamı alkışlıyorum. Hiç lafını esirgemiyor. Ağzına geleni söylüyor. Bu yurt dışına kaçan, Amerika'da yaşayan bir Emre Uslu Puştu var. Tanıdınız mı onu? Ona, ötekine, hepsine öyle bir dalıyor ki hızını alamıyor. FETÖ konusunda Amerika'yı bile hedef alıyor. Hainlere meydan okuyor. Ona dışarıdan gaz veren o cancıklara boyun eğmiyor. Hadi lan diyor. Sen önce ülkenden yaşasaydın, kaçmasaydın diyor. Bir şey daha yapıyor Tanju Özcan. Çok enteresan. C H P'nin içindeki Atatürk düşmanlarını da sallıyor. Düşmanlarına da sallıyor. Atatürk düşmanı ifadesi benim değil ha. Muharrem İnce en az altmış yetmiş defa C H P'nin içerisinde Atatürk düşmanları var demişti. Tanju Özcan İnce'nin o sözünü tekrarlıyor aslında.
Ve ben bir şey söyleyeyim. Bir laf etti. Bomba. Şimdi bir izleyelim.
Bir haftadır Türkiye bizim açıklamaları konuşuyor. Yandaş medyada sürekli aynı tekerleme. Tanju Özcan'ın tepki çeken açıklamaları. Her türlü iftirayı atıyorlar. Peki soruyorum, tepki kimden geldi arkadaşlar? Siz sokakta vatandaşla görüşmüyor musunuz? Vatandaş söylediklerime tepki duymuyor. Tepki kimden geldi? Bu ülkenin vatandaşlarının haklarını koruyamayan siyasetçilerden geldi. Neymiş? Tanju Özcan ırkçıymış. Tanju Özcan faşistmiş. Kim söylüyor bunları? FETÖ'cüler söylüyor. Vatan sevgisinden mahrum olan siyasiler söylüyor. Rejimden beslenen yorumcu sıfatlı troller bunu söylüyor bana. Ama sokaktaki emekli, işsiz genç kardeşim, ayakkabı boyacısı abim, esnaf, sattık satan köylü. Onlar ne diyor? Helal olsun sana yürekli adam diyor. Bizim düşünüp söyleyemediklerimizi diyor, söyledin diyor. Diyorlar ki bana sen gerçek bir vatanseversin diyor. Bir Türk milliyetçisin diyor. Helal olsun diyor. Sokaktaki vatandaş benim için önemli. Ben onların tercümanıyım. Ben bu ülkenin bekasını düşünen, halkın geleceğine kafa yoran, sokaktaki işsiz gencine, yatağına aç giren Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı için acı çeken, acı duyan bir belediye başkanı. Siyasi kariyerleri ve ikballeri için memleketin dertlerini görmezden gelen koltuk sevdalılarından hiç değil. Kardeşim benim derdim koltuk falan değil. Halk bana bu yetkiyi verdi. Dört kez milletvekili seçti, belediye başkanı olarak seçti. Ben hiç ırkçı ve faşist olmadım hayatım boyunca. Sosyal demokratım ben, Türk milliyetçisiyim. Ben sadece etnik kökenine, mezhebine bakmadan bu ülkenin asli unsurlarının sesi olan Atatürk'ün tanımladığı anlamda Türk milliyetçisiyim. Arkadaşlar, ben kendi partimde kadın kolları başkanlığı dışında her türlü görevi yapmış bir kardeşinizim. Sadece bu trollere seslenmiyor. Kendi içimizden biri çıkmış, Cumhuriyet Halk Partisi'nde sonradan ithal gelmiş biri, Atatürk'e kefere diyen biri, seçilebilmek için yetkili organa kadın kotasından girmiş biri çıkıyor, bana hümanizmle ilgili, sosyal demokrasiyle ilgili ders vermeye kalkıyor. Beni ırkçı olmakla, faşist olmakla suçluyor. Kendisini kınıyorum. Ben C H P'nin öz evladıyım. Üvey evladı değilim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanını, bu ülkenin halkının menfaatlerini düşünen bir insanım. Bana ırkçı ve faşist diyenlere tekrar sesleniyorum. Ben belediye başkanıyım. Ben ilçe başkanı değilim, il başkanı değilim, milletvekili değilim. Benim parti adına söz söyleme yetkim yok. Ne dedi Sayın Genel Başkan? Rozetinizi çıkartın dedi. Ben zaten çıkartmıştım. Kur'an'a el basarak ayrımcılık yapmadan Bolu'yu yöneteceğim demiştim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin sözcüsü değilim ki. Benim sözlerim beni bağlar. Bana ırkçı ve faşist diyenlere sesleniyorum. Hadi orada. Siz kimsiniz? Bu ülkenin bekasını düşünen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, Türk de Kürt de, Alevi de Sünni de tıpkı benim gibi vatanseverdir. Bu ülkenin bekasını düşünmeyen vatan hainlerinin dilinin, dininin, inancının, siyasi düşüncesinin, kırmızı çizgisinin hiç olmadığını gördüm. Halkımız da gördü bunu. Konu vatanseverlik olunca kimlerin FETÖ'cülerle aynı ağızdan konuştuğunu Türk milleti bu vesileyle gördü. Maalesef çaptan olmuyor şeker, cinsini sevdiği cinsine çeker. FETÖ'cü Emre Uslu, adını bile almaktan iğrendiğim biri. Bana kaç gündür Twitter'dan ahlaksızca yazılar yazıyor. Ben bu haine hain dedim diye, şerefsiz dedim diye Amerika kendi kontrolündeki Instagram'da nefret suçu işliyorum gerekçesiyle benim paylaşımımı kaldırmış. Ne zaman FETÖ'cüye şerefsiz demek, hain demek nefret suçu oldu? Takdiri bu noktada halkıma bırakıyorum. Bu olay vesilesiyle A B D'nin de Amerika Birleşik Devletleri'nde ne mal olduğu bir kez daha ortaya çıkmıştır. on beş Temmuz hain darbe girişiminin taşeronu FETÖ terör örgütü. Ama bu darbenin müteahhidi, darbeyi planlayan bizatihi Amerikan yönetimidir. Patron odur. Bunu çıkıp kimse şimdiye kadar söyleyemedi. Türkiye Cumhuriyeti'nin şerefli ve namuslu savcılarına ben buradan sesleniyorum. A B D'nin darbe girişimindeki rolünü biliyorsunuz. Elinizde yeterli delil var. Dünya beşten büyük diyoruz ya. Darbeyi A B D'nin planladığı ortada. Taşeron hainleri hala beslemeye devam ediyor. Bu da ortada. E birileri diyor ki darbenin siyasi ayağını araştıralım. Bakın, Türkiye güçlü bir ülke ise, bu ülkenin savcıları onurlu, gururlu insanlarsa Amerika Birleşik Devletleri başkanları Obama, Trump ve Biden hakkında soruşturma açınız. Elinizde yeterince bilgi belge var. Hatta gerekirse bu Amerikan başkanları hakkında kırmızı bülten çıkartınız. Eğer bunu yapacaksanız, yaparsanız yurt dışındaki siyasi ayak ortaya çıkınca içeridekiler zaten kendiliğinden parmak kaldırır. Biz onların kimden geldiğini görürüz.
Şimdi diyor ki bana ırkçı diyenlere soruyorum, sen kimsin? Hadi oradan. Bunu konuşacağız. Ama önce şu FETÖ konusunda, FETÖ'cüler konusunda bir ifade kullandı. Diyor ki kimler FETÖ'yle aynı ağzı konuşuyor? FETÖ ağzıyla aynı ağzı konuşanlar bana saldırıyor diyor. Sonra da Atatürk'e kefere diyenler diye de ekliyor. Mehmet Bekaroğlu'ndan bahsediyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kadın kolu kontenjanında milletvekili yaptığı Mehmet Bekaroğlu. Zaten o da söylüyor. Kadın kontenjanından milletvekili seçilenler Atatürk'e kefere diyenler vesaire diyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Tanju Özcan'ın aldığı kararın uygulanabilirliği olmayacak. Ancak Suriye meselesi herhalde C H P'yi fena halde karıştıracak gibi. Kılıçdaroğlu Tanju Özcan'dan farklı düşünmüyor Suriyeliler konusunda. Şimdi burada Yağmur kardeşim ve diğer arkadaşlarım Diyorlar ki Tanju Özcan'la ilgili e, ırkçı, faşist. Yani ne dedi Kemal Kılıçdaroğlu? Kendi görüşü. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun Suriyelilerle ilgili geçmişte yaptığı bütün konuşmaları bulun. Google'a girdiğinizde Kemal Kılıçdaroğlu Suriyeliler diye yazın. Her seçim döneminde Suriyelilerle, Suriyelilerin etinden, suyundan, her şeyinden faydalanmak için her şeyi yaptı C H P lideri. Bir Suriyelileri göndereceğiz dedi. Bir ara e, Suriyelilerin Fırat Kalkanı operasyonu sonrasında veya diğer operasyonlar sırasında Suriyelilerin barındığı bir takım evler yapıldı, barındırılacağı bir takım evler yapıldı. Birçok kişi gitti. Oralarda hala yaşıyor. Ve aynı Kemal Kılıçdaroğlu çıktı dedi ki bu insanlık suçudur dedi. <laughs> Ya ben göndereceğim diyen adam bu insanlık suçudur diyor. Bu kulağımdaki sesi al Mustafa bak. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Şimdi yine bu sıralar aynı terane. Şimdi Tanju Özcan da diyor ki ben göndereceğim diyor. Kemal Kılıçdaroğlu da ben göndereceğim diyor. Ama yani burada farklı düşünmüyorlar. İkili farklı düşünmüyor ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun, daha doğrusu e, Tanju Özcan'ın C H P içindeki bazı isimlere gazetecilik ifadesiyle söylüyorum tırnak içinde çakması Kılıçdaroğlu'nun daha fazla tahammül edebileceği bir şey değil. Yani Mehmet Bekaroğlu'na çaktı. FETÖ'yle aynı ağzı konuşuyorlar. Kim kime kime söylüyor bunları? Kime söylüyor? Yani Tanju Özcan'a yol göründü arkadaşlar. Suriyeliler meselesinde büyük hata yaptığını zamanla kendisi de fark edecektir. Şu anda işin şovunda. Çay fırlatıyor, Suriyelilere on kat su zammı yapıyor vesaire. Bunların hepsi gelip geçici. Adam belediye başkanı Bolu'da sesini duyurmaya çalışıyor. İnsan haklarına aykırı. Yani Suriyelilere burada bir Suriyeli yaşayacak ya da çalışacak, burada bir Suriyeli arkadaşım çalışacak. Ben kendi ülkemdeki insana asgari ücret vereceğim. Suriyeli'ye ayda beş yüz lira vereceğim. Bu insanlık değil.
Bu adamlık da değil. Yani bu, bu başka bir şey. Şu anda Türkiye'de birçok birçok kişi, birçok firma, birçok patron bu Suriyelilere böyle köle muamelesi yapıyor. O da ayrı bir şey. Bu da ayrı bir şey. Ama dönüp baktığımızda işte örnek verdim. Tanju Bey'in aldığı karar, aldırttığı karar, o indir kaldır diyor ya, o kararın çok geçerliliği olmayacak. Yarın öbürsü gün o kadar çok büyük tepki alacaklar ki C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu kendiliğinden arayacak ya Tanju şu işi hallet diyecek. Ve fakat şimdi Tanju Özcan aslında Muharrem İnce'nin ekibinde birisiydi. Sonra koptular. Yani Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığı hayali suya düşünce koptular. İşte bu Tanju Özcan bu sıralar işte diyor ya ben rozeti çıkardım, ben parti sözcüsü değilim, Mehmet Bekaroğlu'na çakıyor, ona çakıyor, buna çakıyor. Aslında bu kadar rahat konuşmasının sebebi alternatif bir partiye, yani eski dava arkadaşı olan Muharrem İnce'nin kendilerine, kendisine kapıyı ardına kadar açık tutmasından kaynaklanıyor. Ne olacak ki? Yani adam öyle ya da böyle kendini gündeme getiriyor. Dolayısıyla C H P olmazsa Memleket Partisi. Tanju Özcan bu kadar rahat konuşuyor ya. Muharrem Bey'den işareti almış. Abbas Yolcu mu? Bekleyip görelim. Bu arada Mustafa kulağıma söylüyor. Diyor ki Mehmet Bekaroğlu cevap vermiş. Bir getir, ne cevap vermiş? Ee, altta T yirmi dört haber yapmış. Yabancı uyrukların su faturası, katkı vergisi falan filan. Ee, Mehmet Bekaroğlu bu C H P'ye kadın kontenjanından Kemal Kılıçdaroğlu tarafından milletvekili seçilen, milletvekili listesine konulan Mehmet Bekaroğlu'ndan bahsediyoruz. Oraya niye konulduğunu da hepiniz biliyorsunuz değil mi? Onu da söyleyeceğim. Tanju Özcan'a cevap vermiş. Bu düşünce anayasaya aykırı olduğu gibi vicdan ve insanlıkla bağdaşamaz. C H P sosyal demokrat bir partidir. Programında yabancı düşmanlığı yoktur. Böyle nefret söylemi kokan bir girişim asla kabul edilemez. Bu zaten e, Mustafa yeniymiş gibi getirdi ama bu e, işte bu tweetinden ötürü Mehmet Bekaroğlu'na çakıyor. Kadın kontenjanı falan diyor. Şimdi bu e, kadın kontenjanından seçilen Listeye konulan aslında C H P, işte C H P Sosyal Demokrat bir partidir diyor. Ya senin, sen C H P'yi ne zaman böyle bir içselleştirdin? Sen Saadet Partisi'sin, Refahçısın sen. Yani milli görüş geleneğinden gelen, sonra yolunu şaşıran, davasını satan gidip C H P'de milletvekili, kadın kontenjanından milletvekili olan, sonra C H P'de kadın kontenjanından milletvekili olunca da eski dava arkadaşlarına olmadık hakaretler yapan, olmadık iftiralar atan, devamına gerek yok.